Nuh'un gemisi insanlık tarihinin en bilinen hikayelerinden biridir. Bu hikaye inanç, itaat ve yeni başlangıçların gücüyle ilgilidir. Hristiyanlık, İslam ve Musevilik dahil olmak üzere birçok dinin kutsal metinlerinde bulunan bir hikayedir. Hikaye, büyük bir kötülük zamanında yaşayan Nuh adında erdemli bir adamdan bahseder. Tanrı, dünyayı dolduran yozlaşmayı ve şiddeti gördü. İnsanlığın yaptıklarından dolayı çok üzüldü ve dünyayı büyük bir tufanla temizlemeye karar verdi. Ancak Tanrı, günahın sardığı bir dünyada erdemli kalan Nuh'u da gördü. Tanrı, Nuh'u ve ailesini kurtarmayı seçti ve onlara bir gemi inşa etmeleri talimatını verdi. Bu gemi sıradan bir gemi olmayacaktı. Nuh'u, ailesini ve dünyadaki her canlıdan ikişer tane barındıracak kadar büyük, devasa bir yapı olacaktı. Tanrı, Nuh'a geminin boyutlarına ve malzemelerine kadar nasıl inşa edileceğine dair özel talimatlar verdi. Ona, yüzyıllardır bilim adamları tarafından tartışılan bir terim olan gofer ağacı kullanması söylendi. Tanrı, Nuh'a bu geminin onların kurtuluşu olacağına, yaklaşan fırtınadan bir sığınak olacağına söz verdi. Tanrı, Nuh'a ailesini ve tufandan sonra yaşamın devamını sağlamak için her hayvandan birer çift, erkek ve dişi olmak üzere toplamasını emretti. Büyük bir inanç adamı olan Nuh, Tanrı'nın sözlerini dinledi ve önündeki bu muazzam göreve koyuldu. Geminin inşası muazzam bir girişimdi. Nuh ve ailesi, Tanrı'nın talimatlarını harfiyen uygulayarak yorulmadan çalıştılar. Gemi gofer ağacından yapılacak ve, ve içten ve dıştan su geçirmezlik için kullanılan yapışkan bir madde olan zift ile kaplanacaktı. Geminin muazzam boyutu, inanç ve itaatin gücünün bir kanıtıdır. Nuh ve oğulları devasa ağaçları şekillendirirken, çekiçlerin sesinin topraklarda yankılandığını hayal edin. Hava taze, odun ve katran kokusuyla dolu olurdu. İnsanlar izlemek için durdular. Bazıları projenin büyüklüğüne alay ederken, diğerleri bir önseziyle doluydu. Gemi üç yüz arşın uzunluğunda, elli arşın genişliğinde ve otuz arşın yüksekliğinde olacaktı. Bir arşının modern ölçülere tam olarak dönüştürülmesi tartışmalı olsa da, geminin kabaca yüz otuz beş metre uzunluğunda, yirmi üç metre genişliğinde ve on dört metre yüksekliğinde olduğu tahmin ediliyor. Bunu perspektife koymak gerekirse gemi yaklaşık bir buçuk futbol sahası uzunluğundaydı. Geminin içi, çeşitli hayvanları barındırmak ve yiyecek ve malzeme depolamak için bölmelere ayrılmıştı. Yan tarafında bir kapısı ve ışık ve havalandırma için bir penceresi vardı. Gemi, Tanrı'nın bilgeliğinin ve Nuh'un inancının bir kanıtı olan bir mühendislik harikasıydı. Gemi tamamlanmaya yaklaşırken Nuh bir başka göz korkutucu görevle karşı karşıya kaldı. Dünya üzerindeki her tür hayvandan ikişer tane toplamak. Tanrı, hayatta kalmalarını sağlamak için ona her temiz hayvandan yedi çift ve her kirli hayvandan ikişer çift erkek ve dişi almasını emretti. Böyle bir görevin lojistik zorluğunu hayal edin.
İncil bize hayvanların Nuh'a geldiğini söyler. Bazıları Tanrı'nın hayvanları gemiye yönlendirdiğine inanırken, diğerleri Nuh ve oğullarının onları toplamak için uzaklara seyahat ettiğine inanır. Nasıl olduğu önemli değil, gemi kısa sürede hayatla dolup taştı. Gemi cıvıl cıvıl kuşların, kükreyen aslanların ve trompet çalan fillerin sesleriyle dolu, görülmeye değer bir manzara olurdu. Hava hayvanların kokularıyla dolu olurdu ve bu kadar çok yaratığın tek bir yerde olması hayranlık uyandırıcı olurdu. Hayvanların toplanması, Tanrı'nın gücünün ve planının kapsamının bir kanıtıydı. Nuh ve ailesi hayvanlara yiyecek, su ve barınak sağlayarak onlara bakmak için yorulmadan çalıştılar. Bu muazzam bir görevdi. Ancak tüm canlıların kaderinin kendi omuzlarında olduğunu bilerek sebat ettiler. Tanrı'nın onları koruyacağına inanıyorlardı. Gemi tamamlandıktan ve hayvanlar güvenli bir şekilde gemiye bindikten sonra tufan günü geldi. Fırtına bulutları toplanırken gökyüzü karardı ve dünyaya bir sel gibi yağmur yağdırdı. İncil bize büyük derinliklerin tüm kaynaklarının patladığını ve göklerin kapaklarının açıldığını söyler. Yağmur kırk gün kırk gece aralıksız yağdı ve dünyayı sular altında bıraktı. Sular yükseldikçe yükseldi ve, ve önüne çıkan her şeyi yuttu. Bir zamanlar Nuh'la alay eden insanlar, sular etraflarını sardığında kesinlikle korkudan titrediler. Geminin içinde Nuh, ailesi ve hayvanlar güvende ve kuruydu. Dışarıda fırtınanın kükremesini duyabiliyor ve geminin dalgaların üzerinde sallandığını hissedebiliyorlardı. Ancak selin yıkıcı gücünden korunuyorlardı. Tanrı'ya olan inançları onları kurtarmıştı. Dışarıda kopan fırtınanın seslerini, geminin gıcırtılarını ve hayvanların çığlıklarını hayal edin. Yine de kaosun ortasında bir huzur vardı. Nuh ve ailesi Tanrı'nın ellerinde olduklarını biliyorlardı. Dua ettiler ve fırtınanın geçmesini sabırla beklediler. Beşinci bölüm, Sular çekiliyor. Kırk gün kırk gece sonra yağmur nihayet durdu. İncil bize, Tanrı'nın Nuh'u ve gemide onunla birlikte olan tüm vahşi hayvanları ve çiftlik hayvanlarını hatırladığını ve yeryüzüne bir rüzgar gönderdiğini ve suların çekildiğini söyler. Yavaş ama emin adımlarla sel suları çekilmeye başladı. Çekilen sularla savrulan gemi sonunda Ararat dağlarına oturdu. İncil, geminin hangi zirveye indiğini belirtmiyor ve Ararat Dağı'nın tam yeri bugün hala tartışılıyor. Bazıları onun günümüz Türkiye'sinde olduğuna inanıyor. Nuh, suların gemiyi terk etmeleri için yeterince çekilip çekilmediğini görmek için önce bir kuzgun, sonra da bir güvercin gönderdi. Leş bulan kuzgun geri dönmedi. Ayaklarını dinlendirecek bir yer bulamayan güvercin, Nuh'a geri döndü. Bir hafta sonra güvercini tekrar gönderdi ve bu sefer güvercin gagasında bir zeytin dalı ile geri döndü. Bu da suların çekildiğinin ve dünyaya hayatın geri döndüğünün bir işaretiydi.
Sonunda gemide neredeyse bir yıl geçirdikten sonra Nuh ve ailesi değişmiş bir dünyaya adım attılar. Bir zamanlar hayat dolu olan dünya, şimdi ıssız bir araziydi. Yine de yıkımın ortasında umut vardı. Tufan dünyayı temizlemişti ve insanlık tarihinde yeni bir bölüm başlamak üzereydi. Altıncı bölüm, Yeni bir başlangıç. Çamurlu toprağa adım atan Nuh ve ailesini tertemiz yıkanmış bir dünya karşıladı. Çürümenin kokusu havada ağır bir şekilde asılı kalmıştı. Yaşanan yıkımın acımasız bir hatırlatıcısıydı. Yine de güneş parlıyordu ve hafif bir esinti yeni başlangıçların fısıltısını veriyordu. Minnettarlıkla dolan Nuh bir sunak yaptı ve Tanrı'ya kurbanlar sunarak kurtuluşları için ona şükretti. Nuh'un sadakatinden memnun olan Tanrı, onu ve oğullarını kutsayarak, "Verimli olun, çoğalın ve yeryüzünü doldurun" dedi. Hayvanlar da gemiden indiler, bacaklarını esnetmek ve yeni çevrelerini keşfetmek için can atıyorlardı. Kuşlar havalandı, şarkıları havayı bir umut senfonisiyle doldurdu. Her şekil ve büyüklükte hayvanlar, dünyayı yeniden doldurmaya hazır olarak topraklara dağıldı. Sel suları çekilirken, insanlık tarihinde yeni bir bölüm başladı. Temizlenen ve yenilenen dünya, sakinlerinin yeniden inşa etmesi ve gelişmesi için hazırdı. Büyük tufandan sağ kurtulan tek kişiler olan Nuh ve ailesine, dünyayı yeniden doldurma ve yeniden başlama gibi muazzam bir sorumluluk verildi. Yedinci Bölüm, Gökkuşağının Antlaşması. Tufandan sonra Tanrı, Nuh ve tüm canlılarla kutsal bir sözleşme, bir antlaşma yaptı. Bir daha asla dünyayı tufanla yok etmeyeceğine söz verdi. Tanrı, bu sonsuz antlaşmanın bir işareti olarak bulutlara bir gökkuşağı yerleştirdi. Tanrı, gökkuşağımı bulutlara yerleştirdim ve bu benimle yeryüzü arasındaki antlaşmanın işareti olacak diye ilan etti. Ne zaman yeryüzüne bulutlar getirsem ve bulutlarda gökkuşağı görünse, sizinle ve her türden tüm canlılar arasındaki antlaşmamı hatırlayacağım. Sular bir daha asla tüm yaşamı yok etmek için bir tufan haline gelmeyecek. Umut ve yeni başlangıçların sembolü olan gökkuşağı, Tanrı'nın vaadinin bir hatırlatıcısı olarak hizmet etti. Tanrı'nın merhametinin ve tüm yaratılışa olan sevgisinin görünür bir işaretiydi. Gökkuşağı gökyüzünde göründüğünde, Nuh ve soyundan gelenler Tanrı'nın vaadini ve erdemli bir yaşam sürme sorumluluklarını hatırlayacaklardı. Gökkuşağının antlaşması Tanrı'nın affediciliğinin ve insanlıkla uyumlu bir ilişki arzusunun bir kanıtıdır. En karanlık zamanlarda bile umudun ve yeni başlangıçların mümkün olduğunu hatırlatır. Sekizinci Bölüm, Evrensel bir Hikaye.
Nuh'un gemisi hikayesi, Yahudi Hristiyan geleneğine özgü değildir. Benzer sel anlatıları eski Mezopotamya'dan Amerika'ya kadar dünyanın dört bir yanındaki kültürlerde bulunur. Bu hikayeler ayrıntılarda farklılık göstermekle birlikte büyük bir sel, seçilmiş bir kurtulan ve insanlık için yeni bir başlangıç gibi ortak temaları paylaşır. Mezopotamya mitolojisinde Gılgamış Destanı, bir tekne inşa ederek büyük bir selden kurtulan bir kahramanı anlatır. Hindu kutsal yazıları, Vishnu'nun dindar bir krala kendini ve yaşam tohumlarını kurtarmak için bir gemi inşa etmesi için uyardığı bir selden bahseder. Kızılderili kültürlerinin de dünyayı temizleyen büyük bir selle ilgili sözlü gelenekleri vardır. Bu evrensel sel anlatıları paylaşılan bir insan deneyimini, dünyamızı yeniden şekillendiren felaket bir olayın kolektif bir anısını göstermektedir. Doğanın gücüne, yaşamın kırılganlığına ve kurtuluş için kalıcı umuda değinirler. Sel mitlerinin kültürler arasında yaygın olması, bu olayların erken medeniyetler üzerindeki derin etkisini vurgular. İnsanlara doğanın yıkıcı gücünü ve çevrelerindeki dünyayla uyum içinde yaşamanın önemini hatırlatan uyarıcı hikayeler olarak hizmet ettiler. dokuzuncu Bölüm Bir İnanç Mirası. Nuh'un gemisi hikayesi, tüm inançlardan ve geçmişlerden insanlarda yankı bulmaya devam ediyor. Bu bir inanç, itaat ve daha yüksek bir gücü dinlemenin önemiyle ilgili bir hikaye. Nuh'un görünüşte aşılmaz zorluklarla karşılaştığında bile Tanrı'nın vaadine olan sarsılmaz inancı hepimize ilham kaynağı oluyor. Geminin kendisi umudun, kurtuluşun ve yeni başlangıçların güçlü bir sembolü haline geldi. Zorluğun üstesinden gelme ve zorlu zamanlardan daha güçlü ve daha dirençli bir şekilde çıkma olasılığını temsil eder. Sel sularında sallanan geminin görüntüsü bize en karanlık zamanlarda bile her zaman umut olduğunu hatırlatıyor. Nuh'un gemisinin mirası dini bağlamların ötesine uzanır. Sayısız sanat, edebiyat ve müzik eserine ilham kaynağı olmuştur. Arkeologlar ve kaşifler hala geminin son dinlenme yerinin kanıtlarını aradıkları için büyüleyici ve tartışmalı bir konu olmaya devam ediyor. Nesilden nesile aktarılan Nuh'un gemisi hikayesi bize inanç, itaat ve yaşamı korumanın önemi hakkında değerli dersler vermeye devam ediyor. Bize ezici zorluklarla karşı karşıya kalsak bile, umudun umutsuzluğun derinliklerinden doğabileceğini ve daha parlak bir geleceğe yol açabileceğini.